Merhaba sevgili arkadaşlar, Yüzlerce Oyuncak kanalına hoş geldiniz. Bakalım bugün şehrimizde neler oluyor? Pembe tırımız şu anda hızlı bir şekilde bir olay yerine gitmeye çalışıyor. Bakalım burada neler olmuş. Evet, şimdi olay yerine geliyoruz. Burada bayraklı bir abimiz var. Bizi durdurdu. Stop yazısını da koydu. Gerekli bariyerleri de biz gelmeden önce koymuşlar. Evet. Şu anda olay yerindeki konu anlaşıldı. Bir sokak direğimiz yerinden çıkmış. Tırımız bu yüzden olay yerine tamircimizle birlikte geldi. Şu anda tamircimiz hızlı bir şekilde elektrik direğindeki arızayı giderdikten sonra şu anda pembe tırımız tekrardan kendi garajına doğru yola çıkıyor. Bakalım bugün yüzlerce oyuncak şehrinde başka ne gibi maceralarla karşılaşacağız. Evet, tırımız şu anda durdu. Sanırım karşıdan gelecek bir arabaya dönüş için izin verdi. Çok teşekkür ederiz pembe tır. Çok naziksin. Bu harika arabada şu anda yakıt atmak için benzin istasyonuna yanaştı. Bakalım şimdi neler olacak. Pembe tırımız kendi garajına doğru yola koyuldu. Görevini başarıyla tamamladı. Teşekkür ediyoruz. Bu harika tasarımlı araba yola çıktı. Bakalım yolda ne gibi sürprizlerle karşılaşacağız. Ah, evet, bir kum yığınına, küçük bir kum yığınına çarptık hafifçe. Aracımız kum yığınının üzerine çıktı. Evet, şu anda şoförümüz yüzlerce oyuncak şehrindeki çekicilerden, tamircilerden birkaçını arıyor olsa gerek. Bakalım yardıma ilk kim gelecek? Evet, harika. Hot Wheels Street Towings şu anda yola çıktı bile. Olay yerine doğru geliyor. Olay yerine ilk gelen aracımız yardım amaçlı çekici oldu. Ve sonrasında bu tamirci abi ve elinde küreği olan abimiz yolu temizliyor. Bir yandan tamirci abimiz de yapılabilecek bir şey var mı diye bakıyor ama sanırım aracımızdaki arıza büyük, mutlaka ve mutlaka garaja gitmesi gerekiyor, tamirciye gitmesi gerekiyor. Tabii ki yoldaki kumlarımızı da kaldırmak için bir kamyona ihtiyacımız var. Bu dökülen kumları yoldan kaldırmak için de kamyonumuz yola çıktı. Hızlı bir şekilde olay yerine geliyor. Bakalım. Evet, bayraklı abimiz bizi burada karşıladı. Şimdi kumları kamyonumuza doldurup bir an önce yolu temizleyip tekrar trafiğe açmamız gerekiyor. Evet, gerekli yol önlemlerini aldıktan sonra tırımızı kamyonumuzun arkasına kumlarımızı yüklüyoruz. Bir an önce tırımız olay yerinden aldığı kumları buradan uzaklaştırmak için yola çıkacak ve sonrasında çekicimizin kaza yapan aracımızı tamirciye götürmesini bekliyoruz. Evet, bu görevde başarıyla tamamlanmak üzere. Bugün yüzlerce oyuncak şehrinde birçok şey oluyor. Bakalım bu görevde başarıyla tamamlanabilecek mi? Çekicimiz kaza yapan aracımızı arkasına yükledi. Gerekli önlemleri aldıktan sonra şu an yola koyuldu. Bakalım çekicimiz bu aracımızı hangi araç bakım servisine götürecek? Evet, hızlı bir şekilde çekicimiz aracımızı tamircimize getirdi. Yüzlerce oyuncak şehrinin ana tamircilerinden birisi Matchbox Autostop'a geldik. Burada lastik bakımından motor bakımına birçok bakımımızı, araçlarımızın bakımlarını burada yaptırabiliyoruz. Zaman kaybetmeden aracımız hemen bakım yerine girdi. Önce aracımızı kaldıracağız. Altında bir şeyler var mı bakacağız çünkü kum yığınının üzerine çıkmıştı. Gerekli tamirleri yaptıktan sonra, aracımızın bakımları yapıldıktan sonra bu aracı servisten göndereceğiz. Evet, motor bakımı için de diğer bölüme yanaşan aracımız bakımlarını tamamlamak üzere. Bu arada ben de size şöyle Matchbox Autostop istasyonunun etrafını bir gezdireyim. Evet. Gördüğünüz gibi burada sıra bekleyen araçlar. Harika tasarımlı bir aracımız da burada sanırım lastik basınçlarını yaptırıyor şu anda. Şehrimiz bugün oldukça hareketli arkadaşlar. Evet, yüzlerce oyuncak şehrinde bir maceranın daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Keyifle kalın. Görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.